Miyomlar rahimde yerleşen iyi huylu kitlelerdir. Kanlanmalarının fazla olması nedeniyle büyük miyomlarda düzensiz veya aşırı adet kanamaları ya da ara kanamalarla karşılaşılır. Bu kanamalar nedeniyle de genellikle kasık bölgesinde ağrı ve kanamanın sonucu olarak da hastaların kan değerlerinde düşüklük karşımıza çıkar. Miyomun embolizasyonu aslında ameliyatsız bir tedavi yöntemidir. Özellikle menopoz öncesi dönemdeki veya gebelik beklentisi olan kadınlarda uygulanabilen yan etkisi oldukça az, cerrahiye alternatif bir tedavi seçeneğidir. Tedavi genellikle anjiyografi ünitesinde anjiyografi cihazıyla yapılır. Kasık bölgesindeki atar damar içerisine anestezi uygulanması ardından kateter dediğimiz ince küçük borucuklar yerleştirilir ve bu borucuklar aracılığıyla yine anjiyografi cihazının yardımıyla rahimi besleyen atar damarlara ulaşılır ve bu atar damarlar içerisinden miyomlar saptanır, miyomları besleyen damarlar saptanır ve bu damarlarda küçük tıkayıcı partiküller ile kapatılır. Ve bu işleme genel olarak embolizasyon işlemi adı verilir. Peki embolizasyon işlemi bize ne sağlar? Embolizasyon sonrasında miyomların beslenmesi ortadan kalktığı için hem boyutları küçülür hem de yaratmış oldukları bu kanama şikayetleri ortadan kalkar. Lokal anestezi veya epidural anestezi dediğimiz belden uyuşturarak işlem yapıldığı için işlem sonrasında hastalar rahat etmektedirler. Hastanede kalış genellikle 1 ya da 2 gün sürelidir ve işlem minimal invaziv dediğimiz ameliyatsız, sadece iğne deliğinden ince kateterlerle yapılan bir tedavidir.